Kıyı şeridi yaptım. Güzel duruyor. Ama ve lakin bunlar evleri bir türlü yapamıyor diyecektim. Heh, yeni yeni çıkmaya başladılar. Hala ev ihtiyacımız var. Biz bunları nasıl karşılayacağız ya? Tamam <laughs> Tente, görüşürüz. Biz bunları nasıl karşılayacağız? Bizim bir yerleşim yerine daha ihtiyacımız var. Yine bir parsel alsak mı acaba? Şuradan bir parsel almamız şart bence. Şuradan. Şunu mu alsak ya da? İkisini birden alıyorum ya. Ne olmuş ki? Vallahi aldım. Şimdi şu ikisini de aldığımıza göre. Oy, buraları da çok engebeliymiş be. Nasıl yapacağız? Bir tane bak buraya bir ana yol gider gibi şuraya. Şurayı açıyoruz diye buradaki toprakları şuraya atıyormuş olsak. Burayı da doldurmuşuz gibi yapsak. Şöyle. Biraz şunu bir büyüt. Ama burası da tam bir vadi gibi. Kullanılır mı? Park falan yapılır mı? Ben buraya park yapacağım ya. Tamam, kapatmıyorum. Dur. Orası kalsın. Sadece yumuşatayım mı şuraları? Şuraları falan. Ben orayı kapatmayacağım. Şuraları da bir şöyle yumuşat. Tamam, ben buraya park yapacağım. Tam o vadiye vadi park yapacağım. Güzel olacak. Eminim. İnşallah. Umarım. Buraya şöyle dörtlü bölünmüş yol atalım. Bu yolda yani şurası bu yol için uygun. Tam şurası. Bu yol için aslında çok da uygun değil miymiş ya sanki? Yo, uygun abi. Burası ana yol işte. Böyle gider burası. Ama tabii birazcık yolun ön tarafını düzenlemem lazım. Şu şekilde. Şöyle yol buraya kadar gelir. Şimdi bunu da aldım. Böyle dümdüz çekiyorum. Şuraya kadar geldik. Sonracığıma bu hangi yolmuş? Şuymuş. Oy, nasıl geliyorlar? Bak bak şehre nasıl geliyorlar. Tamam abi. Bu şehir tutar. Ben size söyleyeyim bak. Bu şehir tutar. Oo, ambulans istiyor, dur. Bize bir sağlık ocağımsı bir şey lazım. Tıbbi klinik. Şimdi bakım masrafları. Oy, çokmuş bunlar ya. Bak küçüğünden yapmam. Küçüğü çok faydasız bir şey. Yani bundan yaparım yapmışken. Bunun da hangisinden yaparım?
Yani şu bir güzel geldi gözüme. Nereye yapılır ki bu? Tıbbi klinik. Genelde nüfus yoğunluğu şuralarda falan da olacak gibi. Buralarda olursa şöyle bir şey yaparım bak şimdi. Şu yoldan şuraya bir dönüş. Dur şunu kapat abi, yanlış oldu. Bu yoldan buraya bir dönüş. Buradan da şuraya bir iniş. Tamam. Sonra buradan şunu aldık. Bunu nereye koyacağız? Şunu bir aç bakayım. Bak tam şurası iyi gibi. Tamam, hastanemizin de sağlık ocağımızın da yeri burası artık. Burayı da doldurmaya devam edince burası kullanılır. Tamam. Güzel oldu. Hoşuma gitti. Şimdi bu yolumu da aldım. Şöyle buraya doğru geliyorum. Şöyle şuraya çektim. Sonra hatta var ya bunu dümdüz çekeyim şuraya kadar, sonuna kadar. Şöyle iyi gibi. Ucuna bir göbek falan bir şeyler koyarız. Güzel olur. Sonra bir de şuradan şuraya doğru çekeyim. Oldu mu? Yani burayı değerlendirmek açısından güzel oldu. Dur şuradan 90 derecelik bir açıyla çekebilir miyim? Onu başarabilir miyiz? Helalden başardık. Ama şu yol buraya oturmadı. Çok kötü göründü. Bu yolu taşımamız lazım. Olmadı. Bunu taşımamız lazım. O yolu değil. Pardon. Bana yolumu ver abi. Var ya tam şu iyi midir? Heh bak bu olur. Şimdi kır bunu. Şimdi mis gibi oldu. Ver bana evlerimi de. Yalnız biz şimdi büyük ev yaparsak küçük ev talebimiz de var. Onları da karşılamamız lazım diyecektim ki cenaze arabası bekliyormuş bir vatandaşımız. Ona hemen yardımcı olalım. Nereden? Şuradan. Şu küçük mü? Bundan alsak mı ya? Bakımı 5000. Kapasitesi 100.000, 100 ama. Çok az. Aa, bu krematoryum mu? Gerçekten mi? İşleme kapasitesi ayda 8. Tamam ben bundan alırım ya. 5500 iyi. Tamam işliyormuş bir de yani. Ama bunu nereye koysak ki?
Ya bunu şehrin dışına bir yerlere doğru koymak lazım. Şurası iyi ya. Bak tam şurası iyi. Biz bir de şuradan şeylerimizi kullanalım. Şu gelişmiş yol hizmetlerini bir açalım. Çünkü şunu yapacağım ben. Bu bize lazım olacak. Şunu şuraya kadar bir tamamla abi. Şimdi buradan hop dur, ne yaptım? Şuradan şu ışığı bir kapattık. Buradaki yaya geçitlerini de kapattık. Işık yok zaten. Tamam. Şuradaki ışığı da kaldırdık. Burada yaya geçidine ihtiyacımız şimdilik yok gibi ama neyse kaldırmayacağım. Dursun. Sanayilerimiz burada gelen giden olursa oradan gelip giderler. Bir de sanayiye yol çeksek mi ya? Patika bir yol şuradan. Bisikletiyle gelmek isteyen oradan gelebilir. Ama acele de etmeyelim. O kadar acele etmemize gerek yok. Oy bak, nüfusumuz düşmeye başladı. Bizim acilen ev falan bir şeyler yapmamız lazım. Ama nereye? Diyorum ki şuradan bir yol daha çekelim. Şuradan da bir yol çekelim. Çıkmaz sokak olmasın. Şöyle iyidir. Burayı da evlerle dolduralım. Şunlarla. Bir tık boşluk koysak iyi olur gibi. Doldur abi. Şöyle yapalım. Şurayı da dolduralım. Çok da yaklaşmasak iyi gibi. Şurayı ben yeşillendiririm. Dur. Ağaç falan atalım hatta. Tatlış dursun. Çoklu ağaç. Bundan, şundan, şundan falan filan. Bunu kaldır abi. Ya da çalı da olsun. Bir tane de çalı olsun. Ne olacak ki? Doldur şu arayı da. Heh, tamam. Şuraları da doldur. Yalnız dur, ağacın yaşını büyük de seçelim ki küçüklü büyüklü olsun. Tamam, buralara ağaç dikelim. Şehrimizi ağaçlandıralım. Ağaç önemli. Doldur doldur. Tamam, hallettim. Fakat hala düşük yoğunluklu ev talebi var. Onu nasıl halledeceğiz? Şuraya düşük yoğunluklu ev talebini karşılayalım şurada. O zaman. Bir de şuraya biraz sokak koysak mı? Sanki sokak koysak çok iyi olacak gibi. Bir de sonlarını şöyle yapalım. Sonracığıma bir tane de şöyle yapalım. Tamam. Ya da bu olmadı bak. Bu güzel olmadı. Onu kaldır abi. Ona gerek yok. Şimdi şunun sonuna bir bakabilir miyim?
Heh, bunu da böyle yaptık. Başka başka da bir şeye gerek yok. Ben buralara evlerimizi koymaya başlıyorum. Şu kısma bunlardan koyacağım. Şunlardan. Böyle boydan boya konuşamadım. Koyabiliriz. Yalnız şuraya ticari bir alan bırakalım. Buraya bir dükkan falan bir şey yapsınlar. Adamlar ihtiyaçlarını giderebilsinler burada. Sonra bunun karşısına da bundan koyalım. Şöyle. Buraya da bunu. Dur, buraya koyma. Vazgeçtim. Orada bir eğim var çünkü kötü gözükürdü. Şunu kaldır. Bunu da kaldır. Oo dur. Talebi karşıladık. Düşük yoğunluklu ev talebimiz var. Onu da karşılayalım. Ama onu da bunlarla karşılamak istiyorum. Bak buraya çok hoş olmayabilir. Ama şöyle 3'e 3 bari yapalım ya. Abi değerlendirelim buraları. Madem var buraları değerlendirelim. Şöyle buraları bir şeyler yapalım. Şöyle bir bakalım bakalım. Olmazsa kaldırırız diyecektim de kaldırmayacağım ya. Olmazsa oldururuz. Ne olacak? Şuraya da şöyle yap. Büyük yapmaz inşallah ya. Gerçi dur. Talebi karşıladık. Talebi karşıladık. Bunu da kaldır. Şimdilik kaldıralım, sonra koyarız. Sanayiye mi ihtiyacımız var? Yani biraz sanayi yapılabilir. Şuraya sanayi yapıyorum o yüzden. Birazcık sadece. İşimizi görsün. Vallahi şehrimiz bence güzel gözükmeye başladı. Şu tepeyi de şimdi doldurunca çok daha güzel gözükecektir. Ben beğeniyorum şu an. Bizim var ya ticari alanımız çok mu az oldu? Bir az oldu gibi ya. Bak özellikle şurada aşırı az oldu. O yüzden ben şuraya şöyle bir tane ticari, hatta iki tane dükkan koyuyorum yan yana. Hatta üç tane koyuyorum ya. Tamam oldu. Bu neydi bu? Oğlum bu ne? Burası hastaneydi. Kaplamalar yüklenmemiş. Tabii böyle şeyler olabiliyor. Çok da takılmamak lazım. Muhtemelen çık gir yaparsam düzelir. O yüzden şimdilik bunu görmezden <laughs> gelebiliriz. Sorun yok. Şuradaki küçük küçük evler bir garip durdu ama olsun. Bu neymiş ya? Aa, ilaç. İlaç dağıtıyor bak bu. Güzel. Tamam.
Orası da oldu. Şurası da oldu. Buraya bir tane dükkan koyulur mu? Yani. Japon. Oy, bu tarza koysak mı ya? Size bir şey diyeyim mi? Bak aklıma ne geldi. Şuraya Japon tarzı bir tane bundan koyalım. Sonra da buraya şu sokağa, caddeye diyeyim. Japon tarzı evler yapsak diyecektim. Yapmayalım çünkü adam diyor ki benim ihtiyacım yok. İhtiyacı yoksa yapmayalım. Gerek yok. Peki. Heh bak şunlar açıldı. Güzel oldu. Açılmış daha doğrusu. Ben yeni görüyorum. Şimdilik okula da gerek yok. Onlar da kalabilir. Pamuk falan açıldı. O da kalabilir. Ben bir de şuralara bir yerlere, neresi en elverişlidir? Şurası gibi. Ben şuraya yüksek binalar yapacağım ama şunu bir alabilir miyim? Heh. Şöyle yapayım. Böyle yaparsam bir saniye, tam ortası burası olur. Olmadı. Bu olmadı. Bu yolu kaldır abi. O yol olmadı. Şuradan. Hayır, böyle de olmadı. Ha böyle oldu ya, tamam. Sonracığıma bir de şöyle. Ya da dar yapmasam mı? Binaların arasını parklarla falan doldurur muyum? Doldururum ve güzel de durur. O yüzden geniş yapayım ya. Şöyle yapayım. Geniş dediğimde yine geniş olmadı ki. Yine geniş olmadı. 2, 4, 6, 8. Şöyle bir tane kaydırsam nasıl olur? 3 orada, 3 orada, bir tane de ortada. Şöyle olur. Bir tane de buraya. Şurası tam denk gelecek mi? Peki. Vallahi tam denk geldi. Uğraşsam bu kadar denk getiremem burayı. Çok güzel oldu. Harika bir şey oldu. Şimdi şu evi bana bir ver. Nerede? Şu evden yapacağım. Şuraya 3 tane. Buraya 2 tane ikili. Sonra buraya da 3 tane. Tamam. Şuraya bir yol çek.
Şuraya üçlü. Şuraya boş bıraktım. 2, 2. Boş bıraktım üçlü. Oy çok güzel denk geliyor. Mükemmel denk geldi. Çok iyi oldu. Ver abi. Bu büyük evlerden koymaya devam edeceğim. Şuraya da koy. Buraya da koy. Buraya da koy. Talebi karşıladık mı? Karşılayamadık. Biraz daha koyulabilir. Şöyle. Şunların arasını da değerlendireceğim bu arada. Buralara ben park falan bir şeyler yaparım. Küçük küçük tatlı durur. Ama dur. Şunlar fazla mı oldu? Hayır. Yaptı gayet. Bir an yapmayacak sandım. Şuraya küçük evlerden koymaya devam edebilirim. 3'e 3 şuraya da koy. Başka buraya da koy. Şöyle yapalım da. Burayı iyi bir doldursun ya. Güzelce değerlendirsin. Şurayı da doldur abi. Baksana müstakil evler yaptılar ve bence şu falan güzel duruyor burada. Şu bir ne değişik olmuş ama olsun. Olsun olur. Olur. Olabilir öyle şeyler. Bak buraya da gelmeye başladılar. Bu ne mesela? Hatchback. Böyle hatchback mi olur? Bu ne? Ha, karavanmış bu ya. Te Allah'ım ya Rabbim. Oyunun çevirisi bir iyi değil gibi. Gerçi çeviri olmayabilir o. Neyse. Problem yok. Şimdi nüfusumuz çok güzel artıyor. Öyle devam etmeli de ayrıca. Orası tatlı oldu. Şimdi bizden ne istiyor başka? Dükkan istiyor ve bizim burada dükkanımız yok. Harbi buraya ben bir dükkan koyayım. Nereye koyulur? Bir tane buraya, bir tane de buraya koyuyorum. Olur mu? Olur. Sanayi yapılabilir bir yandan. Şöyle. Valla 1000'e doğru gidiyoruz. Güzel oldu. Hızlı da artıyor ha. Saatlik mi o? Ne o? Haftalık mı yoksa? 156 haftalıktır muhtemelen. Saatlik değildir ya. Bilemedim. Saatlik de olabilir. Şurayı da kapat. Sonra şu araya bir yol çekelim tekrardan. Şuraya bir tane yol çekiyorum. Hoş geldin Tenti tekrar. <laughs> Ne yapıyorsun ya? Şimdi burayı ağaçlandırdık. Güzel oldu. Şu arayı da muhtemelen ağaçlandıracağım. Aa, oğlum şurası çok tatlı durdu ya bak. Vallahi iyi oldu. Şu manzarasına bir bakalım mı? Mesela şu evde oturuyor olsaydım şöyle bir manzaram olacaktı.
Güzel manzara yani. Şöyle bakıyorum. İyi manzara. Yukarıdan güzel görünüyor. Ama şurayı bir yumuşatmam lazım. Burası bir olamamış. Gerçi olmuş da ben yine de bir yumuşatayım. Yani şöyle biraz şurayı genişletip, pardon çok genişlettim galiba. Şimdi şurayı yumuşatıyoruz şöyle. Gayet güzel oluyor. Şimdi bunun sonunu yapmayı unutmuşuz. Biraz daha çekip yapsak mı? Bozar mıyız? Uy, yapamıyoruz ki. Bozmayız ya. Niye bozalım ki? Ama şundan koyacağım, dur. Şundan mı koysak? Şundan mı koysak? Bundan mı koysak? Şundan koyacağım. Şu ne? Su mu bu? Ne bu? Mozaik. Aa! Mozaik olsun o zaman. Tamam abi, mozaik olsun olmuşken. Güzel oldu. Tamam. Tatlı. Arabalarında park ediyor adamlar. O da oldu. Bak buradaki büyük binalarımız da olmaya başlamış. Hatta bir şey diyeyim mi? Bizim şu park yeri olan yollarımız var mıydı? Şu vardı. İki şeritli bölünmüş diyor. Bak bu küçük yok mu abi? Küçük olanından lazım bana. Şunlar ne? Yok mu? İki tarafında da olacak. Heh, bu işte. Bu aradığım şey buydu. Buradan girdiğine göre şöyle gitse. Ben şu yolu bununla güncelleyeceğim bak. Tam olarak şöyle güncelleyeceğim bir de. Çok tatlı olmadı mı? Adamlar buraya arabalarını park etsinler. Evlerine gitmek isteyenler de evlerine gidebilirler yani. Gayet tatlı oldu bu yol. Hatta aynısını karşıya da yapacağım. Dur bakayım, gel buraya. Ama onun da yönü ters olacak. Güzel oldu. Toki konutları oldu birazcık bunlar. Tatlı duruyor. Ama adamlar hala yeni ev istiyorlar. Bunlar dolu mu ki yeni ev istiyorsunuz siz? Vallahi dolu. Allah Allah. Hemen doldurdunuz mu ya? Tamam. Madem doldu, yenisini yapalım. Şundan yapacağım yine. Bunlar benim hoşuma gidiyor. Tarz olarak tatlı duruyor. 4, bir tane de üçlü. Tamam. Şu ortasını çok güzel değerlendireceğiz. Oralara parklar falan yapmayı düşünüyorum. Eğer olursa çok tatlı olur. Şimdi bakıyorum bakıyorum başka ne ihtiyacımız var diye. Bizim insanlarımızın ne ihtiyacı var? Yüksek vergiler. Yüksek vergiler. Ya %1 aldım. Allah'ım ya Rabbim. Sadece %1 aldım abi. Tamam, o gitti. İlkokul yürüme mesafesinde.
-1. İlkokul yürüme mesafesinde değil. İlkokul komple yok abi ama siz bilirsiniz yine de tabii yani. Ama size o zaman bir ilkokul yapalım ya. Madem öyle. Bu ne bu? Oy dur. Bu nasıl bir şey bu? Garip böyle ekli köklü bir şeymiş. Bu ne böyle? Oğlum bu ne? Hapishane mi okul mu? Ne olduğu belli değil. Ha bak şu tatlı duruyor. Bundan yapabiliriz bir yere. Neresi kalabalık? Şurası kalabalık. Burası hastane. Hastanenin önüne okul gider mi? Gider. Hastanenin önüne okul gider. Ama buraya sığdıramadık bunu. Nasıl yapacağız o zaman? Şöyle yaparım. Buraya koyarım. Bakayım okul nasıl duruyor. Gayet güzel. Kocaman bir okul. Neydi bu? Oha dur, bu hangi ilkokul muydu bu? Neydi? Bizim ilkokul yapmamız gerekiyor. Tamam. İlkokul. Bir an korktum ha. Tamam. Ya bizim yine vallahi taleplerimiz sonuna kadar dayandı. Niye böyle hızlı arttı anlamadım. Bizim zamanımız da hızlı değil aslında ama neyse, yapacak bir şey yok. Demek ki şehrimizi beğenmeye başladı insanlar. Bine de az kaldı. Şunu şöyle yapacağım. Hatta bir dakika şurayı bir düzelteyim ya. Ufaktan bir dokunalım. Şöyle şuralara ufaktan bir dokunalım. Oy ne oldu? Kayıt aldık yine. Kayıt alınca malum oyun patlıyor. Tamam, bunu buraya kadar çektim. Sonra şu yolumu aldım. Bunu buraya koyduk. Sonra şunu açtık. Şöyle iyidir galiba ya. Şöyle iyidir. Bunu da buraya bağladım. Güzel oldu. Orası çok tatlı durdu. Burası böyle. Şurası düz olmadı. Heh, böyle. Bilemedim. Bağlatsak mı direkt yola? Şöyle bağlayabilirim burayı. Böyle bağlıyorum ya dümdüz. Biraz orantısız gibi oldu da yok. Güzel duruyor yine. Kötü değil.
Şimdi yeni sanayi binalarımızı buraya koymaya devam edeceğim. Yalnız bir sıkıntımız var bizim. Bizim ayrıca bir üretim panelimiz de açıldı değil mi? Bakalım bir. Kereste, tahıl, işte hayvancılık mı ne bu? Aynen hayvancılık. Birazcık sebze, ham petrol gibi bir sürü ihtiyacımız varmış. Bunları karşılamamız lazım. Bunları nerede karşılayacağız? Güzel soru. Bunları nerede karşılayacağız gerçekten? Şimdi şurada tarım falan yapabiliriz. Burası doğal mineralli topraklarımızdı değil mi bizim? Nereden bakıyorduk ona, bulamadım ki. Ha, buradan. Aynen öyle. Burası güzel topraklar. O zaman şöyle yapalım. Buraları tarlalarımızı vesaire yapalım. Sonra şurayı da, şu iç kısmı da ben hatta şunu bir kaldırayım. Ağaçlandıralım burayı, şurayı. Hepsinden ekiyorum ya. Ne olacak ki? Şurayı da ağaçlandıralım. Burayı da ormancılığa açalım. Şunu bir açabilirsek daha güzel olur. Tamam, şimdi kapatabiliriz. Ağaçları iç içe falan dikiyor bazen. Onu açtığımızda da.